Selahaddin'i yeneceğine inanıyor musun?
Tanrı'nın zırhını kuşanan zaferden şüphe etmez.
Kaleyi bize teslim et.
Beytülahzen'i Kral Baldwin adına savunmak zorundayım.
O vakit canını kurtarmaya bak Balian. Çünkü kaleye girdiğimde kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım.
Sultanım, Halife Hazretlerinden.
Halife benim Zengi kanından olmadığımı bahane edip hilat göndermeyi reddetmiş.
Hiç iyi olmadı sultanım.
O vakit biz de kendi yolumuzu çizeriz. Kale surlarını başka bir yolla yıkacağız.
Nasıl?
Lağım kazarak.
Selahaddin'e karşı çok daha güçlü duracağız. Ve Beytülahzen Selahaddin'in sonu olacak.
Bizi bir tuzağın içine çekmesinden korkuyorum.
Bu mümkün olabilir mi?
Karşında Selahaddin gibi bir komutan varsa...
Yüce Tanrım kutsal kase.
Gözümüzün önünde yüce bir kral doğuyor.
Babamdan daha kudretli bir kral.
Kayı Hanedanı kanalına hoş geldiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölüm ikinci fragmanı yayınlandı. Peki yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Fragmanda Halife Hazretlerinden Selahaddin'e gelen mektup büyük bir krizin habercisi. Halife, Selahaddin'in Zengi hanedanından olmadığını bahane ederek Lat, Hilat yani sultanlık giysisi ve onayı göndermeyi reddediyor. Bu karar Selahaddin'in meşruiyetini sorgulayanlar için büyük bir fırsat olabilir. Ancak olumsuz sonuçlara rağmen Selahaddin kendi yolunu çizmeye kararlıdır. Yeni hedefi Beytül Ahzen. Öte yandan Haçlı cephesinde büyük gelişmeler yaşanıyor. dördüncü Baldwin Selahaddin'e karşı güçlü durmaya ant içmiş durumda. Kutsal kaseyi ele geçiren Baldwin babasından daha kudretli bir kral olarak Selahaddin'i yenmeyi hedefliyor. Kudüs tahtında artık yeni bir hükümdar yükseliyor. Selahaddin Beytül Ahzen'i teslim almak için kaleye gidecek ve Balian'dan kaleyi teslim etmesini ister. Ancak Balian dördüncü Baldwin adına kaleyi savunmak zorundadır. Büyük bir çarpışma kapıda. Selahaddin lağım yollarını kullanarak kaleye sızmayı planlamaktadır. Tarihsel kayıtlara göre Beytül Ahzen Kudüs Krallığı'nın önemli kalelerinden biriydi. Selahaddin Eyyubi bin yüz seksen yedide Kudüs'ü fethederken birçok Haçlı kalesini de ele geçirmiştir. İbelinli Balian da gerçekten de Kudüs'ü savunmuş bir komutandır. Ancak Selahaddin'in Beytül Ahzen kuşatmasına dair doğrudan bir kayıt bulunmamaktadır. Tarihsel olarak Cüzamlı Baldwin, Selahaddin ile defalarca karşı karşıya gelmiş ve diplomatik zekasıyla tanınmış bir hükümdardı. Gerçek tarihte Baldwin genç yaşta cüzam nedeniyle zor bir hayat sürmüştür ve yirmi dört yaşında hayatını kaybetmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.